Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tom ve Ben'in nasıl oynandığını anlatıyorum. Bu yazı çıkarsa izin verin. Ay, rastgele bir şey girin buna da. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar dinliyor boş boş. Dinleme. Düş. Sen de düş. Herkes düşsün. Düşe kalka öğreniyorsunuz. Düş. <coughs> Söyleme düş. Vuramıyorum da takıldı. Evet arkadaşlar. Çık. Çık. Şuraya tıklayamıyoruz ya. Arkadaşlar kavga başlıyor. Kavga etmeye başladılar. İkinci kavga. Yeter. Arkadaşlar şu tuşa tıklayınca gördüğünüz gibi kavga ediyorlar. Yani şu el patisinin olduğu yerin yerine. Dinlemesen de boş boş. Büyük haber, ARYA DENİZ'İN Dünyası kanalına abone olun. Tekrar söyleyeyim. ARYA DENİZ'İN Dünyası kanalına abone olun. Büyük haber.
Haber ARYA DENİZ'İN Dünyası PKXD çıkmıştır. Ve biz de ona abone
İşte kavga başladı. Dinliyor ben. Ben dinliyor. Tom dinle diye sen de dinleme ya. Yeter. Düştü. Arkadaşlar bu oyunu tanıtıyorum. Zaten bu oyunda çok bir şey yok. Şuraya tıklayınca ayarlar çıkıyor. Onu birazdan gösteririm. Dinleme!
Bugün haberlere ARYA DENİZ'İN Dünyası PKXD çıkmış.
Evet, ona abone olalım.
O yüzden de ona abone olmalıyız.
Wow.
Dalga geçme, böyle olur. Dön, dönün. Bunu döndürünce bakın şey sallanıyor. <coughs> Böyle. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Ve kavga. Benim gibi.
Evet, gene başlıyor. Tekrardan. O ona düşüyor. Düşüyor. Ona atlıyor. Itiyor. Ondan o su tabancası sıkıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.